Hollywood Efekt'e hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Ee, bu programda aslında bizim gün içinde kullandığımız veya günlük hayatımızda o Hollywood Efekt dediğimiz e, noktada Amerikan spor gündemini değerlendireceğiz. Güncel haberlerle sizlerle birlikte olacağım. Tabii bunu çok e, kısa bir sürede yapacağım ama sizlerden de yorumlar bekliyorum. Belki e, üzerine daha detaylı konuşacağımız, daha detaylı analizler yapacağımız e, programlarda gelir ama öncelikle kısa kısa başlayacağım ve Amerika'daki gündemi de sizlerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Tabii e, şu an önümüzde bir iki bin yirmi altı Dünya Kupası var ve Amerika kıtasında gerçekleşecek. üç farklı noktada Kanada'da, Amerika'da ve e, Meksika'da oynanacak maçlar. E, organizasyon öncesi biz hani hangi takım gider, hangi takım başarılı olur veya şampiyonluk adayları kim diye konuşmamız gerekirken henüz daha şu an buralara gelemedik. Çünkü biraz e, siyasetin de etkisiyle birlikte başka konular konuşuluyor. Özellikle son günlerde e, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın yaptığı açıklamalardan sonra maçların ertelenebileceği söyleniyor. Eğer bir e, güvenlik endişesi olursa buralarda böyle sorunlar yaşayacağız gibi duruyor. Keza FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda da e, yani hava durumundan dolayı bazı maçların ertelendiğini e, görmüştük. Futbol severler bu tarz e, noktalarda anlayışla karşılasalar bile çok e, önemli reaksiyonlar verdiğini de açıkçası ben sosyal medyadan görmüştüm. Dünya Kupası'nda umarız ki böyle e, sorunlar olmaz. kırk sekiz takımla uzun bir Dünya Kupası bizleri bekliyor olacak ki e, FIFA son çıkan haberlerde iki bin otuzda bu sayıyı altmış dörde çıkarmayı düşünüyormuş. E, yani fazla maç olması tabii ki de futbol severler ve bizler adına e, güzel bir şey ama fazla maç olunca da ben kalitenin düşeceğini düşünüyorum. O yüzden çok da sıcak baktığım bir şey değil. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Bunlar tabii tamamen duygusal e, kararlar. Duygusal kararlar dediğime bakmayın. Tabii ki de ekonomik kararlar ama benim bir e, detaylı Dünya Kupası'na şunu vereceğim. Maskotlar açıklandı. Biliyorsunuz maskotlar organizasyonların ruhunu yansıtan e, noktalardır ki üç farklı ülke için üç ayrı maskot e, yayınlanmış oldu. Ben açıkçası maskotları beğendim. E, zaten hayvan motiflerini kullandılar. üç farklı ülkenin en öne çıkan e, hayvan figürlerini kullanmış oldular. Ben maskotları beğendim. Sizler de e, yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Çok kısa futbolda Sergio Busquets haberini de verip başka bir branşa geçeceğim. Sergio Busquets M L S'te sezonun sonuyla birlikte futbol kariyerini bitireceğini e, açıkladı. Keza gerçekten benim izlemekten çok keyif aldığım bir oyuncuydu. Yani kendi oynadığı kadrolarda tabii Messi, Neymar, Suarez, Iniesta, Xavi gibi isimler olunca belki bir e, geride kalmış olabilir. Ama onun yaptığı işi dünyada yapabilen çok az isim var. Onu izlemek de büyük büyük keyifti diye düşünüyorum. Son olarak e, basketbola geçeceğim. Basketbolda bir iki haberim var.
İlk olarak Starting Five diyeceğim. E, hepimizin ilk sezonunu beğenerek izlediği belgesel. Yani kendi adıma konuşursam ben beğenmiştim. Çünkü e, genel olarak e, bu tarz sporcuların hayatının nasıl yaşadığını veya o noktada neler yaptığını görmek beni e, keyiflendiriyor. Oraları izlemeyi seviyorum. Onların hayatlarından da kendime e, çıkarabileceğim dersleri e, alabiliyorum. En azından bu gözle izliyorum. Çünkü gerçekten önemli fedakarlıklar, önemli çalışma, önemli azim e, hikayelerin ardından geliyor bu büyük başarılar. E, bu sezonda yine çok önemli isimler olacak. Kevin Durant gibi, Shai Gilgeous gibi, James Harden gibi isimlere de konuk olacağız. Bütün bir sezonu onlarla birlikte geçiriyor olacağız. Ve son olarak şu habere geçeceğim. LeBron James tabii artık kariyerinin sonuna doğru yaklaşırken farklı birçok işle uğraşmaya devam ediyor. Son olarak Maverick Carter'la birlikte bir lig kurma noktasına geldikleri söyleniyor. iki bin yirmi altı yılında bu ligi kurabilecekleri söyleniyor. Bakalım orada da neler olacak hep birlikte görüyor olacağız. Ee, yani Avrupa'ya daha yakın bir lig olacağı söylendi. Sanırım N B A'ye çok rakip değil de biraz daha Avrupa'ya yönelik bir hamle olacağını ben açıkçası düşünüyorum. Ee, altı kadın altı erkek takım olacakmış. Ee, yani bu bir eğlence ligi mi, gerçekten profesyonel bir lig mi olacak, onu hep birlikte göreceğiz. Tabii bir yandan da N B A'in Avrupa'da bir lig kurma hayali tam gaz devam ediyor. Bu noktada Kevin Durant'in de Paris Saint-Germain'in hissedarlarından biri olduğunu unutmayalım ve bir basketbol takımı kurma açısından Paris Saint-Germain'le birlikte bir yolculuğa çıkacağı, çıkabileceği söyleniyor. Zaten bu N B A'in Avrupa'da kurmak istediği ligde büyük futbol takımlarının, büyük figürlerin, büyük kulüplerin bu ligin içinde olmasını istiyor. Bunlardan biri de Paris Saint-Germain olacak ve Kevin Durant'in de bu yolda bazı taşları döşeyebileceği söyleniyor. Bugün vermek istediğim haberler bunlar. Tabii bir noktada N F L'e, N H L'e, diğer bütün majör liglere, Amerika'daki bütün gündeme sizlerle birlikte göz atacağız. Eğer sizler de konuşmamı, yorumlamamı istediğiniz noktalar varsa yorumlarda sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.